UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Şampiyonlar Ligi. Dün akşam Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final mücadelesi vardı. Paris Saint-Germain Atalanta'yı, bu yılın sürpriz takımı Atalanta'yı son iki dakikada attığı golle iki birle geçmeyi başardı. Atalanta ise bu yıl çok iyi bir performans sergilemişti. Çok hüzünlü oldu bu yenilgi. Şimdi hem Şampiyonlar Ligi'ni hem UEFA Avrupa Ligi'ni hem de Türkiye'deki transfer piyasasını konuşmak üzere Zoom hattımızda Medya Günlüğü nokta com spor yazarı Bülent Kaan Köse var. Kaan, günaydın.
Günaydın.
Kaan, istersen önce dün akşamki maçla başlayalım. Uzun süre sonra çok keyifli bir mücadele oldu. Seyircisiz olmasına rağmen iki takım da çok istekliydi. Üstüne üstlük güç dengeleri çok farklıydı. Yani Paris Saint-Germain çok çok kuvvetli bir takım. Çok iyi oyuncuları var. Yani dünya çapında en pahalı takımlardan biri zaten. Atalanta ise çok daha mütevazi bir takım ve bu sene buraya kadar gelmesi bile bir mucize. Sen maçı nasıl değerlendirdin?
Yani maç kesinlikle Şampiyonlar Ligi'nin son yıllardaki en seyir zevki en yüksek maçlardan bir tanesiydi. Paris Saint-Germain'in e, kadro kalitesi kesinlikle tartışılamaz. E, bu sene Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi grubundalardı. Ama e, Paris Saint-Germain gibi bir takım zaten e, her sene iyi kötü e, son on altı, son sekiz e, gibi yerlere geliyor. Ama Atalanta için bu sene e, gerçekten çok mükemmel geçti. Özellikle lig ve e, Avrupa serüveni e, hiç beklenmedik düzeydeydi. Yani Gasperini ve ekibi e, öyle bir takım yarattı ki yani bu takım e, önüne gelebilecek herkesi e, yenebilecek potansiyele sahipti. Ben gerçekten dün maçı izlerken çok üzüldüm çünkü iki dakika içerisinde maç gitti. Yani e, İtalya'daki takımların biraz daha defans ağırlıklı oyun oynadığını biliyoruz ama Paris Saint-Germain gibi bir takıma doksan dakika e, boyunca defans yapabilmek mümkün değil. E, sonunda tabii ki iki dakika içerisinde çok hüzünlü bir veda e, serüveni oldu Atalanta için. Ama ben e, bütün izleyenlere çok iyi bir e, sezon izlettiklerini düşünüyorum. Ekibi de tekrar tebrik ediyorum.
E, tabii bakınca Neymar da herhalde kariyerinin en iyi maçlarından birini çıkarttı. Sonuçta hani neredeyse çocuk denecek yaştan beri tüm dünyanın gözleri üzerinde olan, potansiyeli çok yüksek olan bir oyuncu. Ama dün akşamki oyunu herhalde çok uzun süredir Neymar'dan beklenen, özlenen, e, onu böyle daha bir öne çıkartan bir oyundu değil mi?
Evet, yani e, aslında oynadığı oyun e, birazcık da ilk senelerde Brezilya'da oynadığı oyun e, seviyesindeydi. Yani ondan beklenen bütün performansı, her maç vermesi gereken performansı Neymar dün verdi. E, tabii ki bu tarz maçlar için, bu tarz büyük maçlar için alınıyor bu, bu tip oyuncular. Ama e, ben Neymar'ın birazcık daha e, bu seviyelerde kalması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde e, Çok astronomik bir bedelle Paris'e katılan Neymar'ın e, yıllık ücretinin de çok fazla olduğunu göz önünde bulundurursak çok e, büyük ihtimalle Paris'ten ayrılacak eğer e, bu performansını çok fazla devam ettiremezse. Ama dün gerçekten kusursuz bir performans sergiledi. Herkesin beklediği gibi, herkesin istediği gibi bütün izleyenlerin e, seyir zevkini doyurdu diye düşünüyorum.
Bu akşam Leipzig Atletico Madrid'le karşılaşacak. Barcelona yarın akşam Bayern Münih'le karşılaşacak. Erken finalde diyebiliriz. Cumartesi günü de Manchester City Lyon'la karşılaşacak. Şampiyonlar Ligi'nde tüm maçlar seyircisiz oynanıyor ve hepsi Portekiz'in başkenti Lizbon'da oynanıyor. Sen bu önümüzdeki maçlara baktığında bu üç maçı nasıl değerlendiriyorsun? Sence kimler yarı finale ve kimler finale çıkar?
Yani şimdi e, Barcelona, Bayern Münih e, gibi takımlardan beklediğimiz performansları alıyoruz. E, ama bu sene e, ya ben Şampiyonlar Ligi'nde artık süregelen takımların sürekli olmasını istemiyorum. Yani e, Bayern Münih gibi, Real Madrid gibi, ki keza Real Madrid bu sene elendi ama e, yani artık Leipzig, Atletico Madrid, Lyon, e, dediğimiz gibi Atalanta gibi takımların biraz daha önde olması lazım. Bu, bu maçlarda bence en kritik olanı Leipzig Atletico Madrid maçı. E, çok güzel bir maç olacak. Seyir zevki çok yüksek bir maç olacak. E, ben e, bu maçtan e, kazananın kim olacağını e, kestirmekte zorlanıyorum. Önümüzdeki üç günde futbola doyacağımız kesin. E, çok güzel maçlar bizleri bekliyor. E, bu tip maçlarda bir sonraki turda oynayacak takımın kim olacağını kestirmek gerçekten çok zor. Yorum yapmak gerçekten çok zor. Çünkü e, dün de gördüğümüz gibi bir dakika içerisinde maç gidiyor. E, hiçbir şeyin garantisi yok. Son topa kadar e, her takımın e, şansı olduğunu düşünüyorum ben.
E, Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de de transfer sezonu açıldı ve transfer sezonu açılınca herhalde ilk başta Fenerbahçe biraz da mevcut şartların zorladığından çok hızlı başladı. İlk daha ilk günden daha dört transfer açıkladı Fenerbahçe. Başkanı da değiştirdi. Arkasından dün ve önceki gün Galatasaray'dan ataklar geldi. Beşiktaş şimdilik sessizliğini koruyor gibi. Trabzonspor'da da öyle ve bütün takımların önünde bir harcama limiti sorunu var. Sen bu sene transfer piyasasını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi bu sene çok değişik işlere şahit olacağımız kesin. Çünkü e, federasyonun açıkladığı harcama limitleri konusunda kulüplerin eli kolu bağlanmış durumda. Yani e, dediğiniz gibi özellikle Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe'nin çok e, sıkıntılı bir e, süreçte olduğunu söyleyebiliriz harcama limiti konusunda. Ama e, Fenerbahçe için büyük sıkıntı. Yani şunu demek istiyorum. Erol Bulut e, bu sene Fenerbahçe'nin hocası olacak. Ve Erol Bulut e, ne Yeni Malatyaspor'da ne e, Aytemiz Alanyaspor'da Fenerbahçe'deki kadar geniş bir harcama limitine zaten sahip değildi. Yani e, taraftarlar biraz daha böyle Üstümüze oynuyorlar, e, bizle uğraşıyorlar gibi düşünseler de e, ben Erol Bulut'un bütün şartlara rağmen e, en iyi kadroyu kurabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendisi gerçekten oyuncu bulma konusunda, düşük maliyette oyuncu bulma konusunda bir, bir numara Türkiye'de. E, onun dışında e, büyük takımlar için e, gerçekten yani ne olursa olsun bir şekilde transferler yapılacak. Beşiktaş'tan bir e, N'Sakala transferi, e, transfer haberi açıklandı. E, Trabzonspor'dan Marlon, e, yirmi iki yaşındaki sol bek, e, bu transfer açıklandı. Başakşehir çok sessiz. E, sonrasında ne olacağını merak ediyorum. Önemli olan Anadolu kulüplerinin e, nasıl ayakta kalacağı. Çünkü biliyorsunuz ki bu sene lig farklı bir formatta oynanacak ve düşen takımların sayısı farklı olacak. O yüzden Anadolu takımlarının e, dört büyüklere göre biraz daha e, rotasyonlu ve iyi bir kadro kurması gerekiyor. Bakalım neler olacak.
Üstüne üstlük bu yıl lig maratonu da uzun olacak çünkü yirmi bir takımla oynanacak.
Evet.
Yani kırk iki hafta demek bu. Bunun yanına Avrupa'ya gidecek takımlar ve Türkiye Kupası da düşünüldüğünde ve çoğu maç en azından başlangıçta seyircisiz oynanacak. Bu bu seneyi nasıl etkileyecek sence? Geçtiğimiz yıl birdenbire sezonun ortasında seyircisiz maç kavramı ortaya çıkmıştı. Sonra bir süre ligler tatil edildi. Ama bu yıla döndüğümüzde şimdi seyircisiz başlayacağı kesin maçların bu oyuncuların performansını, takımların sistemini nasıl değiştirecek sence?
Şimdi dünyanın her yerinde baktığımız zaman e, Fransa'da, İngiltere'de, e, İspanya'da ligler bu şekilde oynanıyor. Ama biz çok uzun bir süredir e, liglerimizi on sekiz takımla oynadığımız için e, bu formata alışığız. Ama e, bu demek değildir ki bu formatta asla oynayamayacağız. Yani tek sıkıntı e, şudur ki bence bu sene baktığımızda Avrupa'ya giden takımların e, hocalarının üç günde bir maç oynuyoruz, iki günde bir maç oynuyoruz. E, bizim Avrupa haftamız var, bizim maçımız neden Cuma'ya, neden Cumartesi'ne verildi gibi e, her Avrupa maçından sonra, lig maçlarında aldığı yenilgilerden sonra yaptığı açıklamalar e, birazcık beni düşündürüyor. Şimdi çok uzun bir maraton var önlerinde. E, bu maratonu kapatabilmek için çok farklı bir e, sistemle çalışmak zorundalar. Çok iyi bir oyuncu grubuyla çalışmak zorundalar. Geniş bir havuzla çalışmak zorundalar. E, bu yapılacak e, bu seneki e, hamlelerde takımların ilk etapta ben sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Ama e, önümüzdeki sezonda ta- ligimiz yirmi takımla oynanacak şeklinde bir açıklama yaptı Türkiye Futbol Federasyonu. E, yavaş yavaş biz de bu sisteme alışacağız. Bence en doğrusu yapıldı. Hatta en başından böyle yapılmalıydı. E, bakalım neler olacak ama ben e, ilk etapta zorlansak da sonra alışacağımızı düşünüyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu yabancı limiti açıklamıştı bu sene ancak onu bir seneliğine erteledi. Bu bir sene içinde sözleşmesi biten futbolcuların yerine herhalde artık yabancı futbolcu alınmayacak. Zaten takımlar da buna doğru yöneliyor. Peki bu limit sence Türk futbolunu nasıl etkileyecek? Çünkü Türk futbolu aslında bakınca çok uzun süredir kan kaybediyor. İşte eskiden Avrupa'ya daha fazla takım gönderebilirken giderek Avrupa'ya gönderdiğimiz takım azalıyor. Hatta Şampiyonlar Ligi'ne böyle giderse çok yakın zaman içinde e, Türkiye şampiyonu bile direkt katılamayacak gibi gözüküyor.
Evet, maalesef e, Avrupa'daki performansımız dünya üzerinde çok kötü. Yani e, diğer liglere baktığımız zaman Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de takımlar Avrupa'ya e, beşer altışar takım yollarken e, biz sadece bir e, ve iki ile yetiniyoruz. Onların da e, son senelerde ne yaptıkları ortada. E, maalesef bu konuda biraz e, sınıfta kalmış durumdayız. Çünkü orada futbol çok e, o düzeyde çok farklı oynanıyor. Biz onlara daha yetişemedik. Yetişebileceğimizi de e, böyle giderse düşünmüyorum. Yabancı sınırı konusuna gelecek olursak e, ben T F F'nin bu kararı niye aldığını gerçekten anlayamıyorum. Çünkü e, yani baktığımız zaman bu sezon on dört yabancı ile oynandı. E, ve ligimizde Sivasspor, Aytemiz Alanyaspor, e, Trabzonspor e, üst, üst grubu çok zorladı. E, yani bu yabancı sınırı olmasaydı bu takımları biz nerede görecektik? E, nasıl yarışacaklardı Galatasaray'la? Nasıl yarışacaklardı Fenerbahçe'yi? Yani e, İspanya'ya dönüp sadece ligimizi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş diye mi oynayalım? Yani bu takımların hiçbir hedefi olmasın mı? Ki keza baktığımız zaman e, bu sınırda kulüplerin anlamadığı tek bir şey var. Yani bu sınıra itiraz eden başkanları, yöneticileri ben anlayamıyorum gerçekten. Çünkü on dört yabancı oynatmak zorunda değilsiniz. Yani on dört yabancı sınırı varken de sahaya on bir Türk'le çıkabilirsiniz. Bu sizin e, inisiyatifiniz, inisiyatifine kalmış bir şey. Ama e, dönüp baktığımızda T F F sürekli bu kararla oynuyor. Yani bakın bu e, mesela Ozan Kabak örneği, e, Merih Demiral örneği, Çağlar Söyüncü örneği. Biz en çok yurt dışına oyuncuyu bu trans, e, bu yabancı sınır döneminde yollamışız. Neden bu kadar ısrar ediliyor? Şimdi yeni açıklanan yabancı sınırında iki tane oyuncunun e, yedek kadroda e, tribünde olacağı söyleniyor. Şimdi bu kulüpler bu kadar e, harcama limiti zaten azken alıp iki tane yabancıyı neden boş yere e, tribünde oturtsunlar ki? Yani e, futbolda neden böyle kurallar Türkiye'de uygulanıyor ya da kim bunları istiyor? Önce bunlara bakılması lazım. Sonra da bu kararın e, geçen seneye dönmesi gerekiyor. Yani e, eğer çok istiyorlarsa altyapıdan sınır koysunlar yabancı sınır yerine.
Ee, Kaan, son olarak sana şunu sormak istiyorum. Biraz kişisel bir soru. Sen genç bir spor yazarısın ve Medya Günlüğü nokta com'da gayet güzel yazılar yazıyorsun.
Tabii.
Bizdeki e, yorumların da e, yani biz ziyadesiyle memnunuz. Çok yerinde. E, son dönemde transferlerin başlamasıyla birlikte nedense yorumcular arasında bir e, taraf tutma, yani bir takımın tarafını tutma ve e, diğer takımı kızdıracak şekilde çok ilginç tartışmalar dönüyor. Örneğin bir futbolcunun e, bir takımı seçmesi üzerinden e, diğer takımın taraftarlarına işte bu oyuncu karaktersizmiş, işte onursuzmuş diyecek kadar garip yorumcular var. Sen bizim mesleğimiz ve kendin açısından baktığında bunları nasıl görüyorsun? Bunları nasıl engelleyeceğiz? Nasıl sadece futbol konuşacağız?
Şimdi bunlar e, aslında bu işi yapanlara bağlı birazcık. Şimdi baktığımız zaman e, dediğiniz örnekte e, çok fazla şeyler üretebiliriz. E, geçmiş senelerde de oldu. E, bu tarz e, kişiler yalnızca e, biraz daha öne çıkma e, taraftar diye düşünüyorum ben. Biraz daha gündeme gelmek istiyorlar. Yaptıkları bu tarz açıklamalarla, e, söyledikleri böyle şeylerle gündemde olmak istiyorlar. Ama e, yani kaçırdıkları bir şey var. Bu yorumları tabii ki yapabiliriz. Bağımsızız, e, özgürüz, hiçbir sıkıntı yok. Ama e, yaptığı, yapılan yorumlarda futbolcular üzerinden bu yorumlar yapılıyor. İşte e, biri Galatasaray'ı seçmiş, biri Fenerbahçe'yi seçmiş, söz vermiş, neden Fenerbahçe'den Galatasaray'a dönmüş gibi algılar yaratılmaya çalışılıyor. E, bu algılar tabii ki ilk etapta gündemi meşgul eder. Ama bu adamlar profesyonel. Yani e, hani futbolda bir e, e, genel olarak bir tabir vardır. Yani parayı veren düdüğü çalar diye. Şimdi o yüzden bu adamlar e, tabii ki maddi olarak ne kadar iyi olurlarsa o, o tarafı seçecekler. Yani e, tuttukları takımlar çok e, gündeme gelmeyecek. Baktığımız zaman bunun futbolcular nezdinde de yorumu yapan kişiler tarafından çok umurlarında olmayacağını düşünüyorum ben. E, bunu çözebilmek için de e, futbolu futboldan anlayan kişilere emanet etmemiz gerekiyor. Herkes e, bir şekilde bir şeyler söylüyor. Herkes bir yorum yapıyor. E, herkes bir şeylerin en iyisini yaptığını düşünüyor. E, herkes belli başlı şeylerle bir yerlere geliyor. Ama e, futbol camiasında olan yorumcuların e, ve spikerlerin çoğunun ben futboldan anlamadığını düşünüyorum. E, bu yüzden bu tarz polemiklerle gündemde kalmaya çalışıyorlar. Eğer gerçekten futboldan anlasalardı e, yani bu e, tarz spekülasyonların yersiz olduğunu düşünür ve bunları zaten e, en başından keserlerdi. Ama böyle bir şey mümkün değil. Öncelikle bu havuzun e, futbol camiasında temizlenmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde kurtulabiliriz.
Bülent Kaan Köse, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Böylece biz de bugün Medyascope gündeminin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Yarın sabah saat onda görüşmek üzere.